Hoş geldiniz. Rasyonel sayılarla işlemlere bakacağız çocuklar. 7. sınıf konusu. Rasyonel sayılar konusu kanalımızda mevcut. Onu izleyebilirsiniz eğer eksiğiniz varsa. Rasyonel sayılarla işlemler konusunda geçen senelerden bildiğiniz bazı şeylerin üzerine yeni eklenen şeyler. Mesela toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi zaten biliyorsunuz. Örnek 10'da 7 ile 10'da 2'yi toplamak istiyorsan yukarıdaki sayıları topluyordun. 7, 2 daha 10'da 9. Ya da çıkarmak istiyorsan paydalar eşitken 7'den 2'yi çıkarıyordun. 5. Yukarıdakinden yukarıdakini çıkarıyordun. Ya da 3'te 2 ile 4'te 1'i çarpmak istiyorsan ya da 1 olmasın burası 3 olsun. Çarpmak istiyorsan yukarıdakileri kendi arasında çarpıp yukarı yazıyordun. Aşağıdakileri kendi arasında çarpıp aşağı yazıyordun. 2 kere 3 6, 3 kere 4 12 şeklinde ilerliyordun. Tabi burada sadeleştirme de yapılabilir. Yukarıdakileri çarp buraya, bunları çarp buraya yazacağız ya. Bunlar birbirini götürüyor. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 1 şeklinde de yapabiliyorduk. Ya da bölme işleminde 2 bölü 3'ü 3 bölü 4'e bölerken böyle de yazılabilir, böyle de yazılabilir. Birinci kesir duruyordu. İkinci kesir ters çevirip çarpıyorduk. 4 bölü 3 yapıyorduk. Çarptığımda da yine 2 kere 4 8, 3 kere 3 9, 8 bölü 9. Bu sene tek farkı artık tam sayıların biraz daha üzerinde duruyoruz. Bunlar tam sayı olabilir. Nasıl olur? Şöyle olur. Mesela burası eksi 7'den 2'yi çıkar diyebilir. Çıkarmak ne demek? Toplamayı çevirip bunun önüne eksi koymak demek. Ne oluyor? Eksi 2 ile eksi 7'yi topluyorsun. Eksi 9 oluyor. Geçen seneden tek farkı bu. Normal toplama, çıkarma, çarpma, bölmenin. Çarparken de atıyorum yine buraya eksi koyduysa bu negatif bir sayı. Eksi 2 bölü 3. Bu pozitif. Artı 3 bölü 4. Rasyonel sayı diyorduk bu kesir dediğimiz şeye. Eksi 2 bölü 3 ile normal 3 bölü 4'ü çarparsan ne olur? Eksi 6 bölü 12 olur. Ya da mesela bu da eksi olsun, bu da eksi olsun. Şimdi eksi 2 bölü 3, eksi 3 bölü 4. Bu arada eksiyi buraya da değil, buraya da yazabilirsin. Ya da buraya değil, şu ortaya da yazabilirsin. Hiç fark etmez. Bu kesre ait olmuş oluyor ama tam sayılı kesirlerde olmuyor. Mesela 2 tam 7'de 4. Bu eksiyi alıp buna ait, buna ait gibi yazamazsın. Tam sayılı kesir. Çünkü 2 tane tam, bu da 3. tamı 7 parça bölüp 4'ünü almak demek. İkisi farklı şeyler dolayısıyla bu kesir tam sayılı kesir, bileşik kesir ve basit kesir gibi olmuyor. Bunlar basit kesir bu arada. Eksi, eksi, ikisi de aynı işaretli olduğu için bölme işleminde sonuç ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Direkt artı yazabilirsin. Ya da istersen eksiyi yukarıya aşağıya alıp o şekilde de işlem yapabilirsin. Bu seneki gördüğünüz rasyonel sayıların geçen senelerden en büyük artısı da bu özellikleri incelemeniz. Değişme özelliği, birleşme özelliği, etkisiz eleman, ters eleman özelliklerini toplama, çıkarma, çarpma ve bölme için incelemeniz. Zaten toplama, çıkarma, çarpma, bölme için bu özellikleri inceledik. Doğal sayılarda inceledik geçtiğimiz günlerde ve yıllarda ve tam sayılarda inceledik. Rasyonel sayılarda yani kesirlerde incelemedik. Dolayısıyla bunlar için inceleyeceğiz bu sefer de. Mesela 5'te ne olsun? 5'te 3, 5'te 1. Şimdi 5'te 3 ile 5'te 1'in toplamı 5'te 1 ile 5'te 3'ün toplamına eşit olur mu? Bunu inceleyelim. Ne yaptım ben şu an? İkisinin yerini değiştirdim. 5'te 3, 5'te 1. Toplarsan 5'te 4 eder. Toplarsan 4 eder. 4 bölü 5, 4 bölü 5. İkisi de aynı. Demek ki değişme özelliği var. Toplamada bunların yerini değiştirebiliyorum. Peki burası çıkarma işlemi olsaydı? Aynı olur muydu? Olmazdı. 3'ten 1 çıkar 2 bölü 5. 1'den 3 çıkar eksi 2 bölü 5. Demek ki ikisi birbirinin aynısı olmaz. Birisi artı 2, birisi eksi çıktı. Demek ki değişme özelliği yok. Çarpmaya bakıyorum. Çarpma olsaydı eğer buralar. 3 kere 1 3, 5 kere 5 25, 3 bölü 25. 1 kere 3 3, 5 kere 5 25, 3 bölü 25. İkisi de 3 bölü 25 oldu. Birbirine eşittir. Dolayısıyla çarpmada da bu özellik var. Aynı şekilde bölmede de olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü burayı bölme işlemine çevirirsen eğer. Birinci kesir duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyorsun. 5 bölü 1 yapıp çarpıyorsun. Çarpma işlemi yaptığın zaman şu oluyor. Çarpıyorsun 15 bölü 5. Bunu ters çevirip çarp. 5 bölü 3, 5 bölü 15 oluyor. Yani bu 3 oluyor. Bu da 1 bölü 3 oluyor. İkisi farklı şeyler. 15 bölü 5, 5 bölü 3. Birbirine eşit değil. Dolayısıyla burada da yok diyoruz. Zaten doğal sayılar şeylerde de böyle çıkıyordu. Doğal sayılarda da böyle çıkıyordu. Tam sayılarda da böyle çıkıyordu. Yani buraya illa bunları yazmana gerek yok. Sadece bir tane tam sayı yaz. Mesela 2 ve 5. 5 ve 2. 2, 5, 7. 5, 2 daha yine 7. Ya da çarpma olsa 2 kere 5, 10. 5 kere 2 yine 10. Bak doğal sayılarda da aynı şey oluyor. Ve çıkarmada olmuyor. Bölmede olmuyor. Birleşme özelliği şu demekti. 8 bölü 10, 4 bölü 10, 2 bölü 10. 8 bölü 10, 4 bölü 10, 2 bölü 10. İki tarafta da aynı sayılar var toplama işleminde. Fakat burada önce bu ikisini topluyor, bu ikisini birleştirmiş. Burada ise bu ikisini birleştirmemiş. 4 bölü 10'da 2 bölü 10 topluyor önce. Bakalım aynı şey mi? 8, 4 daha 12. 12 bölü 10. Burada 2 bölü 10 yazıyor. 12 bölü 10 ile 2 bölü 10 toplarsan 14 bölü 10. Buraya bakıyorum 8 bölü 10 artı 4 bölü 10 ile 2 bölü 10 toplarsan 6 bölü 10. Paydalar aynı, 8 ile 6'yı toplarsam eğer 14 bölü 10. 14 bölü 10, 14 bölü 10. İkisi de birbirine eşit. Demek ki birleşme özelliği var. Yani parantezin yerini kaydırabiliyoruz. Çıkarmada yok. Neden yok? Bakalım. Şu sebeple yok. 8'den 4'ü çıkar 4 bölü 10. Eksi 2 bölü 10. 4'ten 2'yi çıkar 2 bölü 10. Bakalım burası ne çıkacak? 8 bölü 10'dan bu parantezin içindeki işlemin sonucunu çıkaracağım. Birazcık güzel yazayım. 4'ten 2 çıkarsa 2 bölü 10. 8 bölü 10'dan 2 bölü 10 çıkarsa 8 eksi 2, 6 bölü 10 çıktı burası. Burası farklı, burası farklı. Demek ki birbirine eşit falan değil. O zaman çıkarma da yok. Çarpma olsaydı olacak mıydı? Olacaktı, bölmede olmayacaktı. Bunların detayına girmeyeyim çünkü şu gördüğünüz şablon Taslak şekil neyse aynısı zaten doğal sayılarda böyle, tam sayılarda böyleydi. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Etkisiz elemana bakalım. Etkisiz eleman da şu demekti. Mesela 5'te 2 sayısının ya da 5'te 3 diyelim. 5'te 3 sayısına öyle bir sayı ekleyeceksin ki sonuç hiç değişmeyecek. 5'te 3 olarak kalmaya devam edecek bu. Böyle bir sayı var mı? Var. Zaten bunu doğal sayılardan da biliyorsunuz. 0. Tam sayılarda da 0. 3 bölü 5'e yine 0 eklersen hiçbir şey olmaz. Bu vardır. Ve nedir? 0'dır. Hatta çıkarmada da var. Çıkarmada da 0. Ama burada bu sefer 0'ın altına 5 yazıyoruz. 3 bölü 5 0 bölü 5. 3'ten 0 top ekle 0. 3'ten 0 çıkar. Yine 3. 0 diyorum ya. 3, 0, 3'ten 0 çıktı 3. 3 0 daha 3. Hiç değişmiyor. Bunun hiçbir etkisi olmamış oluyor. Aynı şey çarpmada da var. Çarpmada nedir? Hepsinde var bu arada. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir durum var. O da şudur. 3 bölü 5'ten 0'ı çıkarırsan evet 3 bölü 5 kalır. Fakat 0'dan 3 bölü 5'i çıkarırsan 3 bölü 5 olmaz. Eksi 3 bölü 5 olur. Bu da değişme özelliği olmadığı için. Değişme özelliği yoktu hatırlarsanız. Bu sebepten ikisi aynı şey çıkmıyor. Farklı şeyler. Aynı şey çarpma işlemi için düşünürsek eğer 3 bölü 5'i neyle çarparsanız 3 bölü 5 olarak kalmaya devam eder? 1. Bunda da var. Bunda da var 1. 3 bölü 5'i 1 ile çarparsan yani 1 bölü 1'e çevirebilirsin onu. 1 bölü 1 ile çarparsan 3 bölü 5. 3 kere 1 3. 5 kere 1 5. Hepsi aslında doğal sayılardan, tam sayılardan geliyor zaten. Bölü dersek yine 1 bölü 1. Birincisi duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Ters çevirirsem payla payla yer değişsek yine 1 bölü 1 olur. Çarparsan yine 3 bölü 5. Değişen bir şey olmuyor. Dolayısıyla ikisine de 1'dir. Ama daha demin söylediğim gibi eğer sen 1'i yani 1 bölü 1'i 3 bölü 5'e bölersen o zaman 5 bölü 3 olur. Çünkü birincisi duruyor. İkinciyi ters çevirip çarparsan 5 bölü 3 olacak. İkisi farklı şeyler, dikkat edelim. Hadi en önemli kısma, ters eleman. Bununla ilgili soru çok geliyor. Sınavda da hocanız sormuştur, soracaktır falan filan. Bilmeniz gereken lisede çok önemli bir bilgiyi, kullanacağınız bir bilgi. O da şudur. Toplama işleminde ters eleman şu şekilde bulunur. Hepsinde ters eleman var bu arada. Ters eleman dediğimiz şu şey şu. Mesela 5'te 3. Toplama işlemini inceliyorum şu an. 5'te 3'e öyle bir sayı ekleyeceksin ki sonuç etkisiz eleman olacak. Nedir etkisiz elemanı toplama işleminin? 0. Sonuç 0 olacak. 5'te 3'e kaç eklersen sonuç 0 olur ya da 0 bölü 5 olur, fark etmez. 3 bölü 5 ama eksi 3 bölü 5. Yani bunun tersi bunun işaretinin değişmişidir. 3 bölü 5'e eksi 3 bölü 5 eklersen 0 olur. Şu eksiyi yukarıya koyarsan 3 eksi 3 daha 0. Ya da bunun tersi budur. Eksi 3 bölü 5'e 3 bölü 5 eklersen 0 olur. 3 bölü 5'e de eksi 3 bölü 5 eklersen 0 olur. Çünkü 3 eksi 3 daha 0, 0 bölü 5 olur. O da ne demek zaten? 0 demektir. O zaman ne olur? İşaret değişir.
İşaret değişir. Toplama işleminde 3 bölü 5'in tersi eksi 3 bölü 5. Eksi 3 bölü 5'in tersi artı 3 bölü 5. İkisi de birbirinin tersi oluyor. Yani şu an ben böyleyim. Benim tersim neresi? O taraf. Döndüm. Tersim neresi? Bu sefer daha deminki ters dediğim yer tersim olmuş oluyor. Benzer mantık. Çıkarma işlemi için inceleyelim aynı şeyi. 3 bölü 5'ten ne çıkarırsan 3 bölü 5 kalır. Ne çıkarırsan 0 kalır. 3 bölü 5. Yani kendisinden kendisini çıkarırsan 0 kalır. Bunun tersi kendisi. Tersi kendisi, kendisinin tersi yine kendisi. Bunu nasıl benzetebilirim bilmiyorum bir şeye ama bunun tersi kendisi, kendisinin tersi yani 3 bölü 5'ten ne çıkarırsan 0 kalır 3 bölü 5. 3 bölü 5'ten ne çıkarırsan 0 kalır yine 3 bölü 5. Yani kendisinin tersi kendisi, kendisinin tersi yine kendisi. Çarpma işlemine bakarsak eğer çarpma işleminde de payla payda yer değiştirir. Bununla bunu çarparsan çarpma işleminin etkisi elemanı 1'di, 0 değildi. Bununla bunu çarparsan 1 olur. Yani payla payda yer değiştiriyor. 3 bölü 5'te 5 bölü 3'ü çarparsan 3 kere 5 15. 3 kere 5 5 kere 3 15. 15 bölü 15 ne demek? 1. Dolayısıyla bunun tersi demek payla paydanın yer değiştirmesi demek. Payla payda payda yer buraya sığmayacak. Değiştirir. Bölme işleminde ne oluyor? Bölme işlemine bakalım. Bölme işleminde etkisi elemanı 1. O yüzden 1 dursun burada. 3 bölü 5'i hangi sayıya bölersen 1 olur? 3 bölü 5 üzerinden inceliyoruz bu arada. Bütün sayılar için geçer. Buraya hangi sayıyı yazarsan negatif de yazabilirsin. Falan filan. Hangi rasyonel sayı yazarsan yaz. 3 bölü 5'i neye bölersen 1 olur? 3 bölü 5'e. Bunu çok basit şey gibi düşün. 10 sayısını doğal sayı olarak düşün. 10 sayısını neye bölersen 1 olur? 10. 310 sayısını 310'a bölersen 1 olur. Kendisinin içinde bir kere var. Dolayısıyla aynı mantık. Eğer sen 3 bölü 5'i yine kendisine bölersen 1 olur. O zaman 3 bölü 5'in tersi kendisi, kendisinin tersi 3 bölü 5'in tersi yine 3 bölü 5. Kendisini kendisine bölüyorsun 1 oluyor. Neden? Birinci duruyor, ikinci ters çevirip çarpıyorsun. Ters çevirinde ne oluyor? 5 bölü 3 oluyor. Çarparsan 3 kere 5 15, 5 kere 3 15, 15 bölü 15 1. Bunun tersi yine kendisi. Burası önemli. Çıkarma işleminin tersi kendisi, bölme işleminin tersi kendisi. Toplama işlemine göre tersi işaret değiştiriyor. Çarpma işlemine göre tersi payla payla yer değiştiriyor. Burada yazmayan şu özellikler haricinde iki tane işlemi kullanarak mesela toplama ve çarpma, çıkarma ve çarpma. Aslında bölmede de var ama bölmenin üzerinde çok durulmuyor. Müfredatta yazmıyor. Zaten kendiniz keşfediyorsunuz bir süre sonra. Dağılma özelliği var. Nedir? Mesela 10'da 7. Bu sayıyı ben toplama işlemi olsun burası.
3'te 2 ile 2'de 1. X de küçük küçük sayılar olsun. Bidi bidi bidi. Şimdi normalde bu işlemin sonucunu sorduğunda ne yaparsın? Bu soruyu yapsana diye karşına çıksam bir anda ne yaparsın? Ne yapabilirsin ki? Toplama işlemi var. Önce toplamayı yaparsın ama toplama işlemini yapamadığımız durumlarda, bu arada bu sene geçen seneden tek farkı bu sefer rasyonel sayılar ama aynı zamanda buraya eksi de yazabilir. Ya da bu eksi olabilir. Hiç fark etmez. Eksi olsun bu. Eksi 2 bölü 3 ile 1 bölü 2'nin toplamı. Bu sefer tek farkı rasyonel sayılarda yapıyoruz aynı şeyi. Toplama işlemini yapamazsak ki cebirsel ifadelerde, denklemlerde yapamayacağız her zaman. Burada x yazacak, başka bir şey yazacak. X ile y'yi toplayamayacağız ya da x'e başka bir şeyi. Şunu yapıyoruz, içeriye dağıtıyoruz. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği diyoruz buna. Burada çıkarma işlemi de olabilirdi. Çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği olurdu o zaman ama biz toplama yapalım. Yapıyorum. 7 bölü 10 ile eksi 2 bölü 3'ü çarpacağım. 7 bölü 10 ile eksi 2 bölü 3'ü çarpacağım. 7 bölü 10 ile 1 bölü 2'yi çarpacağım. Bunu çarpacağım, bunu çarpacağım ve kendi aralarında toplayacağım. Bir de rasyonel sayıların üslü şekli var. Mesela 3 bölü 5 sayısının karesi. Bir sayının karesi ne demekti? Karesi demek o sayıyı iki defa yaz. 3 bölü 5 yaz, 3 bölü 5 yaz. Bu ikisini birbiriyle çarp demek. Çarpıyorum. 3 kere 3 9, 5 kere 5 25. Demek ki bu sayı 3 bölü 5'in karesi sayısının değeri 9 bölü 25'miş. Buna değeri diyorduk üslü sayının. Nasıl ki atıyorum 7'nin karesi ne demekti? 7 çarpı 7 49 demekti. Doğal sayılarda böyle yapıyorduk. Ya da tam sayılarda eksi 7 ile eksi 7 çarpabilirsin. Pozitif, buna tam sayı da diyebilirsin bu arada. Tam sayılar hem negatif hem pozitif hepsi. Doğal sayılar sadece pozitif ve 0. Şöyle de olabilir. Mesela eksi yazsaydı burada eksi 3 bölü 5 yazsaydı eksi 3 bölü 5'te eksi 3 bölü 5 çarpacaktım. Yine artı olacaktı. Eğer üst çiftse, üst değil üst çift ise sonuç her zaman pozitif olur. Mesela şöyle bir şey yazdı. 1 bölü 2'nin 5. kuvveti eksi 1 bölü 2'nin 5. kuvveti. Hatta eksiyi şu ortaya yazdı. Şöyle olsun. Eksi 1 bölü 2'nin, ne çirkin bir 1 yaptım ya. Eksi 1 bölü 2'nin 5. kuvveti. 5 defa bunu yan yana yaz çarp demek. Direkt şöyle yapayım ben. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 ya. Yukarılar hep 1 kere 1, 1, 1 kere 1. Aşağısı 2 kere 2, 2 kere 2, 2 kere 2, 32 olacak. Sonuç eksi 1 bölü 32 olacak. Neden eksi? Çünkü üst tek sayı. Tek sayı olduğu için bunu üslü sayılardan hatırlarsınız. Eğer burası tekse sonuç negatif oluyor. Çünkü ikişer ikişer gruplarında şöyle yazayım açılımını. Böyle grupladığınızda bu ikisini çarparsan pozitif, bu ikisini çarparsan pozitif, pozitif pozitif çarptığında pozitif. Ama bu bulduğun sonucu tekrar eksi 1 bölü 2 ile çarptığında son bir tane kalıyor ya burada. Bu bir tane eksi geri kalan hepsini artı yapmaya yetiyor diye düşünebilirsiniz. Şöyle bir şey görebilirsiniz belki test kitabında falan. Mesela 3 bölü 5'in karesi. O zaman bu 2 tane 3 bölü 5 çarp demek değildir. Bu 3'ün karesi ayrıdır, bu ayrıdır.
Rasyonel sayılarla ilgili çok adımlı işlemler var. Mesela şöyle bir örnek düşünün. Böyle bir örnek gördüğünüzde sizin aklınıza bulundurmanız gereken iki durum var. Bir, kesir çizgisi aynı zamanda bölme işlemidir. Şimdi buraya bakıyorsun. Burada bir tane bölme işlemi var. 5 bölü buradaki bir sayının 5 bölü bir şey. Mesela burada 3 yazdığını düşün. 5 bölü 3. Eksi 5 bölü 2'yi soruyor olabilirdi. Buranın sonucu ne çıkacak bilmiyorum. Buraya bakıyorsun. Burada da yine bir kesir var. Kesirden 2'yi çıkarmış. O zaman 1 bölü bir şey demek. Buraya bakıyorsun. 1 bölü burada bir işlemler kalabalığı var. Ve şurada bir kesir var. Bu kesirden 2'yi çıkarmış. Sonra bu 1'i buna bölmüş. 10'dan 2'yi çıkarmış. Sonra 5'i bu bulduğu sayıya bölmüş. Bu 5 bölü bu bulduğu sayı eksi 5 bölü 2'nin sonucunu soruyor. Size tavsiyem bu tarz durumlarda şunu kullanabilirsiniz. Kesir çizgilerin uzunluğuna bakarsanız en kısası budur. O zaman bunu kesir olarak kabul ederseniz 3 bölü 2'yi 3'ü 3 bölü 2'ye bölebilirsiniz. Bunu bölme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Bu da bölme işlemi gibi olur. Bunu buna bölersen ne olur? 1,5 olur. Yani 3 bölü 1,5. Ama bu bizim çok işimize yaramaz. Ha ne olur? 10'la genişlet. 30 bölü 15 bölersen 2 falan filan olur. Gerçi 2'den 2 çıkınca 0, burası da sıkıntılı oluyor ama örnek olsun diye. Burada dediğim gibi en kısa kesir çizgisini bölme işlemi kabul edip diğer kesir kabul edip geri kalanları bölme işlemi gibi değerlendirebilirsiniz. Bir de son olarak problemler konusu var. Problem çözmeyeceğim tabii ki. Bu bir özet. Fakat problemlerde dikkat etmeniz gereken 4 tane adım var. Problem çözümü. 1, 2, 3, 4. Birinci adım soruyu doğru okumanız. Ben buna analiz diyorum. Analiz. Analiz etmek, parçasıyla bütünü arasındaki ilişkiyi kurmak. Yani soruyu okudun. Soruda sana şunları vermiş ve bunları istiyor. Bunun değerlendirmesini yapabilmek. Soruyu doğru okumak çok önemli. Mesela dikkatten doğru okuyamamaktan çok fazla soruların gittiğini görüyorum yaptığım sınavlarda. Mesela sınav yapıyorum. Çocuk cevabı yazmış gitmiş başka şıkkı işaretlemiş. Ah. Analiz. İkincisi okudun. Soruda sana bunu vermiş ve bunları istiyor. Bu verdikleriyle buna nasıl ulaşabilirsin? Bunu kafandan tasarlama, tasarı ya da tasarım. Kafandan çözümü tasarlama, kalemi kağıdı bırakıp. Üçüncü adım, bu kafandan tasarladığın çözümü, tabii ki kafandan çözüm tasarlarken şunu şunu toplayacağım, bununla bunu bulacağım, bunun sonucunu birbirine böleceğim falan budur. Yoksa işlemleri yapmıyorsunuz kafanızdan. İşlem yapma kısmına, yani asıl çözüm dediğimiz kısım bizim üçüncü adımımız. Yani hemen soruyu okuyup çözmeye çalışmıyorsunuz aslında. Çalışırsın, bunları çok hızlı yapıp direkt çözüme geçebilirsin. Eğer benim gibi binlerce soru çözdüysen artık. Ben mesela matematik öğretmenlerin en büyük dezavantajı, çok soru gördüğümüz için artık soru görünce bunu da başka bir soruya benzetip çözmeye çalışıyoruz. LGS'de bu yemiyor. LGS'de bu işe yaramıyor. Çünkü lgs zaten ezber bozan bir sınav. İnşallah o şeyini de bozmazlar. TEOG'a benzemezler inşallah. Dördüncü adım analiz, tasarım, çözüm ve dördüncü adım sağlama.
Sağlamayı her zaman yapmak zorunda değilsiniz. Keyfi. Hocam analiz ettim soruyu, ne vermiş ne istiyor anladım. Tasarımı kafamdan tasarladım, onu toplayacağım, böleceğim, çarpacağım. Çözümü yaptım, topladım, çarptım, böldüm. Bitti. Soru biter. Ama sağlamasını ne zaman yaparsın? Sağlamasını şu zaman yaparsın. Vakit kalır tekrar o soruya bakarsın. Ya da vakit kalır çözemediğin sorulara bakabilirsin gibi birkaç ipucu da vermiş olayım. Başka videolarda görüşmek üzere. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Güle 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 güle.